Mahallenin sırrı güzel bir mahalleydi. Ama robot gelince işler değişti.
Mahallenin sırrına geldik geldik. Ro- Yolda robotu bulduk bulduk. Yollarımız uzalış uzaştı. Ulaştı. Sonra sonra.
Maceraya hazır olsana. Arkasından geçelim bence ya. Zaten ya. Robot da yok. Robot da yokmuş yani. İnşallah dünyaya da geçirmez. Dünyaya geçirmez inşallah. Bence. O inşallah geçmez. Mahallenin sırrı güzel bir mahalleydi. Ama robot gelince işler değişti.
Mahallenin sırrına geldik geldik. Ro- Yolda robotu bulduk bulduk. Yollarımız uzalış uzaştı. Ulaştı. Sonra sonra.
Maceraya hazır olsana.